kadar ananıza basmamam gerekiyorsa o kadar ananıza bastırmak için ekstra bir çaba gösteriyorsunuz. Bugün geliyorum gene bu hesabı açıyorum. Aman aman Allah'ım, olamaz böyle bir şey. Yazanlar, çizenler, kayıtlar, sana şunu dedi bana. Ya bin defa dedim ki bana bu amına koyduğumun yerinde Allah hakkı için şu kayıttı, kürekti, yarraktı, kürekti atmayın. Ben istemiyorum. Bu amına koyduğumu çocuklarının benim hakkımda ne konuştuklarını, o boklu seslerini duymak istemiyorum. Bir daha bana kayıt atan olursa, bir daha bana kayıt gönderen olursa onu da buradan paketleyip yollamak zorunda kalacağım, engelleyeceğim. Sikerler öyle muhabbetin ızdırabını. Sikerim sizin kayıtınızı. Yeter amına koyayım. 68 GB kayıt almışsınız ya. Kafayı mı yediniz amına koyduğumun yerinde? Tımarhane delisi misiniz? Kafayı mı fırlattınız? Yan odaları bütün gün kayıt, işim gücüm yok. O boklu odaları kayıt alacağım. Kime alacağım? Travesti Mustafa mı? Neydi o ipnenin adı? Götünü siktiren yarraklı dayının. He? Cavs balığı gibi siki olan ipnenin adı neydi? Betty miydi? Amına koyayım senin ben Betty. <laughs> Gerçi sen mutlu olursun. Betty'yi kayıt alacağım. Kime alacağım? Ayhan denilen am düdüğünü kayıt alacağım. O YCK denilen travesti orospu evladını kayıt alacağım. Senin anneannenin amcığına yumruğu koyduğum gibi diz kapaklarına kadar kaydırırım o orospunun pıttığını. Sikik orospu çocukları, meseleniz yoktu daha düne kadar. Bir kadınla uğraşıyordunuz. Akşama kadar şunu yaptı, bunu yaptı, şunu dedi, bunu dedi. E çağırdık gelmedin. Ne benim yarra ağzınızda geviş getirip getirip bir türlü çıkaramıyorsunuz. Demek ki tesirli sikmişim. Demek ki tesirli geçirmişim. Demek ki bilmem ne yapmışım. Almışsınız orada montajlar, Atatürk düşmanı, Fethullah düşmanı, yok şunun düşmanı, ya sikimde değil. 6 yıldır, 7 yıldır bana zaten bu muameleleri yapıyorlar. Ya, yarın öbür gün dolandırıcı kartını oynarlar. Ülkeye giremiyor kartını oynarlar. Ben bunları zaten göğsümde stop edip yumuşatmışım. Etkilenmiyorum diye söylediğimde bunlar laf olsun diye söylediğim bir ağız değildi. Sanaldan kimse beni üzemez. Bu amına koyduğumun yerinde ben üzerim, beni üzemezler. 1000 kişi bana sövse ne olur? 1000 kişi benim arkamdan konuşsa ne olur? Aynı tesiri siz veremedikten sonra savaşın galibi, eğer bu bir savaşsa ben kazandığım sürece yarrağımı yiyin duyun. Ben horozum, siker geçerim öter geçerim. Yarrağı yiyen tavuklar muhasebesini yapsın. Bana ne ula? Onun için sizlerden nazane ricam, bana kayıtlı, kürekli, şu sana şunu dedi, bu bana bunu dedi. Gidin sikin anasını. Orada duruyor insanlar. Sikebiliyorsanız maşa aramayın. Gidin kendiniz sikin. Bana yancılık yapmasın kimse. Kimseden benim bir beklentim yok. Bilgi toplayın, istihbarat toplayın. Kim benim için ne konuşmuş, ne anlatmış, ne bilmem ne söylemiş falan filan. Bana bunları getirmeyin. Bana faydası yok bu ağızların. Tam tersine ikili oynayan adamı sevmem.
Tam tersine karı gibi laf taşıyan adamı sevmem. Tam tersine ortalık sikiştirir gibi size bunu dediler, sana bunu dediler diye bana mesaj atan insanları sevmem. Ha siz bu sadist duygularınızla, sapık zihniyetinizle yaşayabilirsiniz. Ben yaşayamam. Kusura kalmayın. Bana göre işler değil bunlar. Ben bu kayıt kürek işlerinden hoşlaşmıyorum. Ha bu odanın kaydını alıp o götünü siktiğim insanlara atabilirsiniz. Onlar dinleyebilir. Hiç farkında önemli de değil. Ama Ayhan kardeş sana bir şey söyleyeyim mi? Senin anneannenin o protez dişini sikeyim. Yanlış anlama. Ananın namusunu duvardan duvara vurayım. Yanlış anlama. Ananın pıttığına pandik atıp zilde apartmanlarınızın ziline basıp kaçayım beni polise ihbar et. Orospu evladı. Erkek misiniz lan siz? O bir tane sik suyu daha var. Amsuları konuşuluyor ya. Yan odalarda bu odalarda amsuyu aşağı litrelik şaşal bilmem. Ben de birazcık sik suyu koyunu. Tabii ya. Ben de kendi organımın suyundan bahsedeyim. He? Taşak kokusundan bahsedeyim. Bu ne amına koyayım? Ne biçim bir seviyedir, usluptur. Ben söylüyorum size. Yürekli olan adam çıkar buraya gelir. Delikanlı olan adam çıkar buraya gelir. Türküsünü söylemek isteyen adam çıkar buraya gelir. Oradan üfürmekle olmuyor bu işler hayatım. Oradan sallamakla olmuyor. Bu arada yayının başında 14 defa yayından çıktık amına koyayım. Niye öyle oldu bilmiyorum. Efendim canım. <laughs> Ya rahat ol gülüm. Sağ olun. Destekleriniz için Allah razı olsun. Destekleriniz için Allah razı olsun. Var olasınız, sağ olasınız ama teşekkür ederim beni olan sevgilerinizden bahsettiğiniz için ama kimse kimseye bir şey yapamaz sanal alemde. Kabul edin, hepiniz birbirinize muhtaçsınız. Kabul edin, birbirinizle sikişmekten keyif alacak bir hale dönüşmüşsünüz. Aslanımcığım, aslanımcığım, buralardasınızdır muhtemelen. Bir gelip bana söver misiniz aslanımcığım? Ya da sizi gönderen arkadaşlarınız varsa onları da gönderebilirsiniz bana. Ben engelinizi kaldırdım. Bir de yan odalardan hacı abiler, alagavat kardeşlerim, pezevenk kardeşlerim, gavat kardeşlerim, karı satan orospu çocukları. Hep aynı karıyı yollamayın ya. Hep aynı karıyı yollamayın dayı. Sıkıldım ben. Bana yeni avratlar yollarsanız en azından yani ticaret yürüsün aramızda. Hep aynı karıya yatar olan 300'lük olduk. Bir şey de yapamadık. Amına koyayım, yarım saat amını yıkamak zorunda kaldık karının. Boksidik kokuyor. Bir donu 26 gün giyiyor. Çay demlemiş gibi sapsarı kilodu var beyaz renginde. Avradını siktimini karısı. Bok kokuyor, apış arası kokuyor. Ulan kalk da bir amana su tut. Bir şampuan tut. He? Bir benzin menzin dök. Irzını cibiliyetini siktimini kitapsız kaşmeri. Sen ne benden uğraşıyorsun? Senin ananın amcığına yapışayım diyeceğim de sen ona da maşallah yazısı asarsın. Allahsız kitapsız orospular.
Kadının erkekle sövüşmesi benim için çok da doğru olan bir vaziyet değil. Alemin en delikanlı adamı ben miyim? Tabii ki de benden daha delikanlı taşşaklı adamlar vardır ama her kavganın da bir raconu olması gerektiğine inanan, bunu savunan bir insanım. Üst düzey orospu evlatlarının ağır istilası altındayız. Ne oldu bacılarını dilolarını siktimini merzifon eşiğiyle sikişen bacısı sikikler? He? Öyle ben ağlamaklı ses tonu yapınca bak orospu çocuğu nasıl kahroldu, bacısını sikti, o kim yaptıysa yorani uye ver. Ne oldu lan? He? 5 dakikalık 31 sana keyif vermedi değil mi? Amını siktimin ibineleri. Ne güzel keyifliydi değil mi sizin için? Arefe'yi gösterirler adama, bayramı yaşatmazlar. Yani sizin anlayacağınız, sizin gibi aptal orospu çocuklarıyla kedinin fareyle oynadığı gibi oynamak beni keyiflendiriyor. Şimdi bizim Sahra var. Bu kadına ben kızıyordum. Madde bağımlısı, orospu, hoş moş işte eskort ya yapma falan. Şimdi eskort kısmını bıraktım. Ha bu karıyı yemin ediyorum horayın çekmiyorsa beni de cümle alem siksin. Bu Aslı denilen karı uyuşturucu, horayın, ne bileyim çamaşır suyu, buna benzer mevzuları, sentetik selülozik, bunları çekmiyorsa da gelin benim suratıma tükürün. Lan bir kadın, lan kadınsın amını siktimini orospusu, kadınsın lan kadın kadın. Amını dilosunu siktimini sikikmiş orospusu. Amını yurdunu mehtabını siktimini kaşmeri. Kadın halinden erkeklere sövüyorsun. Ne oldu şimdi? Amını daha iyi mi pazarladın? He? Bunları yapınca ne oldu yani? Daha iyi mi müşteri çeşitliliği buldun? Şimdi dönelim, karıları siktir et. Arsik anasını gitsin. Zaten muşambaya dönmüşler. He? Zaten rogar kapağına dönmüşsün. Abla, şimdi bazı amlar vardır. Leğen kemiği de geniş değilse iki çocuk doğurumundan sonra üzerine de böyle 56-57 tane zurna yediyse amı rogar kapağına döner. Erkek montajı yani enjeksiyonu yaptığı zaman sanki bir boşluğa iteliyormuş gibi bir duyguya dönüşür. O yüzden yeni amlar arar erkek dediğin. Bu ne lan amına koyayım dersin. Bir tabur asker kayboldu amcığında. Çünkü o kadar genişlemiş ki leğen kemiği.